Sürttük diyor. Arkadaşlar, sevgili Türk halkı, ben Atatürk'ün bahsettiği devredin dediği Mehdi olarak buradayım. Erdoğan benimle alakası yoktur. Onlar Müslüman da sayılmaz, Hristiyan. Papaz adı okuyorlar. Ben gerçek Mehdi'niz olarak buradayım. Sizi yönetmeye talibim. Tanıyabilirsiniz. Atatürkçü kalırsa ülkede gerçekten hala kanunlar işliyorsa Atatürk'ün vasiyetini yerine getirmenizi tavsiye ediyorum ve bu garip adamdan da kurtulun ya. Buradaki Barzani oluyor da ve sanırım sizi tahrik ediyor. Evet. Tahrik edip ayaklanmaya zorluyor ve sonra da Amerikan ve Yunan destekli Türkiye'den parça almaya bile çalışabilir. Uyarayım ben. Benimle ilgisi yoktur bu adamın. Beni yok saydı o adam. Mekke'den Mehdi uydurdu hatta onun ayak takımı. Dikkatli olun arkadaşlar. Ya ben olmadığımı bilin. O yüzden bu videoyu yapıyorum. Ben çağdaş modern biriyim ya. Papaz hadisi beni bana istemez. Ben sezerim onu. Anlıyor musun? Ben kızların başını ezdirtmem. Evet. Ne diyeyim başka? Ben uyarayım da. Kısa video düşünüyorum. Gerçek Mehdi benim. İşaretler bende. Erdoğan benimle bir ilgisi yoktur diyorum. Bir şekilde tatile çıkarın, emekli edin, bir şeyler yapın. Ya da Atatürk'ün vasiyeti deyin, bahaneniz de hazır. Ülkenin kurucusu vaat etmiş, böyle bir şey vasiyet etmiş diye beni gösterin. Benim aracılığımla kurtulun o uzun boylu arkadaştan. Çok tehlikeli işler yapıyor. Türkiye'yi tehdit ediyor adam ya. Hatta beni bile tehdit ediyor. Yani 6 sene hapis falan meselesi var ya sosyal medya. Beni bile susturmaya çalışıyor ya. Atatürkçü hepsi mi Amerika'da? Büyük başlar orada mı? <laughs> Bilmiyorum yani okkalı adamlar. Kaçtılar mı? Durumunuz nedir tam bilmiyorum. Ama yapabiliyorsanız Muhammed'in anlattığı Mehdi, gerçek Mehdi nereden benim, biri benim. Yani devredin dediği Mehdi çıkınca devredin demiş ya. O işaretler bende işte. Yanımdaki kerezi, yanımdaki sağ kürek kemiğimdeki orta boy, üçgen vücut. Şu üçgen vücudu azalttım, spor bıraktım biraz. Sağlık sorununu.
Benim işte. Tersin. Tek başına bireyim. Ama Atatürk'ün vasiyetini devreye sokarsanız sevgili Atatürkçüler, Mehdi'niz olarak demokratik ve nasıl söyleyeyim, Amerika'daki gibi. Nasıl onlar da meclise alıyor ya, Tevrat'ı falan, hani İncil'leri falan, el basıyor falan, saygı gösteriyor ya. Siz de Kur'an alacaksınız ya. Ben papaz hadisini zaten sezerim. Kızların başını ezdirtmem ki. <laughs> Anlıyor musun? Dinde zorlama yoktur. Ayetini okudum ben. <laughs> Arapçam yok ama sağ olsunlar mealindekiler. Ben gördüm, evet. Kur'an'ı hatmettik. Biliyorum. Mehdi'nim. Gerçek Mehdi. Hı? Yani tepenizdeki adam anlatmıştım videolarda. Buradaki Barzani oluyor. Yobaz biri. Papaz hadisi okuyor büyük ihtimal. Tehlikeli. Ben papaz hadislerinin işlemediği biriyim, öyle söyleyeyim. Hı hı. Bana istemez onlar. Sezerim zaten. Anlıyor musun? O yüzden bana devredin. Bu diktatör firavunlaşmış zorbadan sizi kurtarayım. Ben buradayım. Tercihim. Top sizde.